Hoş geldin Y K S sayfam. En son ikinci derece denklem görmüştük. Ax kare artı bx artı c şeklinde ifade edilebildiğini söylemiştik. Şimdi bunun kökler toplamı nedir? Kökler farkı nedir? Kökler çarpımı nedir? Bunu göreceğiz. Herhangi bir tane ikinci derece denklemime sallıyorum. Diyelim ki beş x kare eksi dört x eksi yedi şeklinde bir tane ikinci derece denklem yazdım. Neydi denklemimizin kalıbı? Ax kare artı bx artı c. Yani a dediğimiz şey beş, b dediğimiz şey eksi dört, c dediğimiz eksi yedi olarak harflendirdik. Şimdi kökler toplamını bize veren formül şu. Ha sen dersin ki hocam ya ben kökleri ayrı ayrı bulup sonra kendim toplarım. Olur arkadaşım ama bayağı uzar. Şöyle yaparsak oysa kökler toplamı demek x bir artı köklerden biri, diğeri de x iki. Bunların toplamına eksi b bölü a. Hemen bak nasıl. Eksi b'miz neydi? Eksi dörttü. A'mız neydi? beşti. Eksi eksi artı yaptığımdan cevabı direkt dört bölü beş olarak buluyoruz. Kökler çarpımına bakalım. Kökler çarpımı kuralımız ise x bir çarpı x iki. Bunun da kuralı c bölü a. Yani c'miz eksi yedi, a'mız ise beş. Eksi yedi bölü beş. Sanırım köklerini ayrı ayrı bulup toplamak ya da ayrı ayrı bulup çarpmaktan çok daha kısa bir yoldur. Kökler farkına bakalım. Kökler farkı, yalnız burada şöyle bir nokta var. x bir eksi x iki yazacağım ama hangisi büyük hangisi küçük olduğunu bilmediğim için ben mutlakla ifade edeyim. Kökler farkında ise kök delta bölü mutlak a ile ifade edeceğim. Burada kök delta yine diskriminantını bulmak zorunda kalıyorum. Diskriminant bir önceki dersimizde neydi? B kare eksi dört A C idi. B'miz eksi dördün karesinden on altı, A'mız beş, C'miz ise eksi yedi. dört kere beş yirmi, yirmi ile de yediyi çarptığımda yüz kırk, eksi eksi artı oldu. yüz elli altı olarak buluyorum. Gelip buraya kök yüz elli altı bölü mutlak A'dan beşi işaretliyorum. Hemen bana şunu diyebilirsiniz. Hocam ben başka bir yerde x bir kare artı x ikinin karesini de gördüm. Görebilirsin arkadaşım. Her zaman ne diyorum? Fazla formül kalabalığına gerek yok. Mesela hemen buraya ufaktan bir karalayacağım ama geri sileceğim. x birin karesi artı x ikinin karesini mi gördün? Sen bunu zaten x bir artı x ikinin karesini alsan neydi açılımı? Hemen bir hatırlayalım. x birin karesi iki x bir x iki, x ikinin karesiydi değil mi? Evet, bunu alsan, bundan da şu fazla olan kısmı çıkartsan zaten x birin karesi artı x ikinin karesine ulaşabilirsin. Bunun için sana şu formülü yazmama gerek yok. Toplamlarını zaten bulduk. Çarpımlarını zaten bulduk. Direkt yerine yazıp yapıştırıp gidiyorsun. Formül kalabalığına gerek yok. Birçok formülü diğer formüllerden çıkarabilirsin. Ha ne olur? Her konudan ortalama kırk elli formül ezberleyecek olursan bu kadar konu dört yüz beş yüz ve birbirine karışma ihtimali riskine karşı gerçekten ezberlemeyip sadece mantıksal çıkarımları, geldiği yerleri bilmek bizim için çok daha iyi. Şimdi şunu diyeceğim. Hocam diyorlar bana, bazen geliyor. Tamam, köklerini buluyoruz ama bana bir yerde toplamını verdi, çarpımını verdi. Bu sefer tam tersinden bana denklem nedir diye sordu. Onu nasıl buluyoruz? Hemen şöyle gösteriyorum. Ana kuralımız x kare eksi tx artı ç eşittir sıfır. T dediğimiz yer kökler toplamını ifade edecek. Ç ise kökler çarpımını ifade edecek şekilde yerine yerleştireceğiz. Şimdi sana şöyle bir örnek vereyim. Mesela diyelim ki x bir birinci denklemim bir eksi kök üç, x iki de bir artı kök üç olarak yazdım. Şimdi kökler toplamım, yani bu ikisinin toplamı ne çıkar? x bir artı x iki, ikisini toplarsam bir, bir daha iki, eksi kök üç artı kök üç gitti. Evet, kökler toplamımı buldum. Şimdi kökler çarpımı, bu arada bu t ile ifade ediyoruz. Birazdan yerine yazacağım. Şimdi x bir çarpı x ikiyi hesaplıyorum. İki kökümüzün çarpımı, yani bir eksi kök üç ile bir artı kök üçün çarpımı. Eşleneğinde çarpmanın kısa yolu neydi? Baştaki ile baştakini, sondaki ile sondakini çarpmamız yeterliydi. Yani çarpımları da eksi iki olarak buluyorum. Şimdi tek yapmamız gereken yukarıdaki formülde yerine yazmak. Yani x kare eksi t gördüğüm yere iki yazıyorum. Ç gördüğüm yere eksi iki yazıyorum. Ve sonucumu sıfıra eşitleyip bir adım daha düzenlediğimde denklemime ulaşmış oluyorum. Evet, bizim ikinci derece denklem dediğinde kısaca özetleyecek olursam bir ikinci derece denklemin ne olduğunu bilmek x'in en büyük üssünün iki olduğu anlamına geliyor. İkinci kısımda bizim kökler toplamı, kökler çarpımı, kökler farkı nedir? Bunları x bir artı x iki, x bir çarpı x iki, x bir eksi x iki formülleri karşında bulunarak direkt sorularına gir. Mutlaka daha iyi pekişecektir. Bir sonraki adımda delta. Delta'yı bulduğumuzda delta olur da sıfırdan büyükse gerçek sayılar kümesinde iki kök vardır. Delta sıfıra eşitse zıt, altını çiziyorum. Çok önemli bir nokta. Delta sıfıra eşitse ya da Delta sıfıra eşit olduğunda bize nasıl ipuçları veriyordu? Tek kök var ise, eşit iki kök var ise olarak da gelebiliyor. O zaman da delta sıfıra eşit oluyordu. Delta sıfırdan küçük ise de kökümüz yoktu. Bir sonrakinde dedik ki kökleri verip bize denklemi sorabilir. O zaman da x kare eksi tx artı ç eşitliğimizi kullanacağız. T gördüğümüz yere kökler toplamı, ç gördüğümüz yere de kökler çarpımını yazdığımızda denkleme ulaşırız arkadaşım. Bir sonraki derste yeniden seni bekliyorum. Kendine o zamana kadar iyi bak arkadaşım. Hoşça kal.